Meltemciğim, sen benim en iyi dostumsun. İyi günümde de, kötü günümde de hep yanımda oldun. Hani derler ya, dost kötü günde belli olur diye. Hayır, dost iyi günde de belli olur. Senin benim için olan kıymetini kelimelerle anlatmam mümkün değil. Sen benim en yakın dostumsun, can yoldaşımsın. Tüm güzellikleri, iyilikleri hep seninle paylaştım. Ve sen her seferinde ben bir kere güldümse bin kere güldün. Bir kere mutlu oldumsa bin kere mutlu oldun. Orçun ilk doğduğu zaman senin kucağına verdim. Boşandım, senin omuzunda ağladım. Tekrar evlendim, benim için bin kere mutlu oldun. Meltem, ne olur dostluğunu benden